İleri gitsin. İleri gitmiyor.
Ne numarasını? Yo yo, onun T C'nin sonu kaç?
Bilin, Memduh amca sana desteğe geldik. Buradaki bakımlı çiçeklerin bakımlarını yapacağız inşallah.
Memduh amca, Büyükşehir Belediyesi olarak çiçeklerin bakımını yapmaya geldik.
Teşekkür ederim.
Çiçeklerini bakımını yapacağız.
İyi, teşekkür ederim.
Al. Birer kasa alın. Kasayı da götürmeyin bak, tek tek. Tek tek.
Şuna da koyarım, oralara koyarım. Müsaade alırım, şu öbür daireye koyarım.
Bak koyun şuraya.
Memnunum. Sevenler sağ olsun. Bugün de destek oldular. Teşekkür ederim hepsine.
Hepsine.
Bak dört tane de zakkum ağacı gönderdiler. Ha, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çiçek de gönderdiler. Hepsi. Bütün dünyaya, her yere duyuldum. Ta Avustralya'da amcamın kızları var. Ta oradan görmüşler. Almanya. Ondan sonra Mudanya'dan bir nişanlı genç ta bizi arayıp buldu buraya. Nişanlısına geldi. Çayımı içti, gazozumu içti, gitti. Abi ne biçim yapmışım buraları dediler geçen sene. Ben çok memnunum. Zevkle yapıyorum. Sabah bakıyorum pencereden burcu burcu her yer çiçek. Zakkum ağaçları açıyor. Hepsi var Allah'a şükür. Hiçbir sıkıntım yok. Hiç. Ne çocuklarımdan, ne kendimden, ne ailemden. Zevkla yaşıyorum. Zevkla.
Bugün yeni çiçekler geldi.
Ha, çiçekler geldi.
Beğendin mi?
Beğendi.
Geldi. Allah razı olsun.
Yollayandan.
Ver bir tane.
Şöyle saksılarım var.
Tamam, ona da dikkat et amca.
Alayım.
Ben isimleri bilmem. Yalnız bir on tane kendi paramla aldım.